Merhaba arkadaşlar. Bugün çok tuhaf şeyler alıyor. Mesela zıpladığımda bir şey uçuşuyor. Mesela ayağım vurduğumda ayağımdan bir şeyler geliyor. Şimdi arkadaşlar bir dakika, ben bir kamerayı. Evet arkadaşlar. Şimdi bu uçuşuyor. Ayak yaptığımda da evet arkadaşlar. Şimdi uçuşması için arkadaşlar uçuştu. Aa, bunu. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha zıplarsam toplanır bence. Evet arkadaşlar, toplandı. Şimdi evet ay. Şimdi ayağım vuracağım. Ay. Arkadaşlar bu ne? Ay ya, bir de bunu toplayacağız. Evet arkadaşlar, ayağım vurduğumda kesin toplanacak. Evet. Evet arkada elimde çok az toparlanmış. Şimdi bir daha yapacağım. Evet. Ay evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce şey benim şurada bir oyuncak ayaklarım vardı. Şaka ayaklarım, onlar gözükmüş olabilir. <clears throat> Çünkü kamerayı o tutuyor. Çünkü başka sert bir şeyim yok. Evet arkadaşlar, elimde bir parça şey işte, neyse. Arkadaşlar. Ya bu ne? Ha, squish'miş. Ay arkadaşlar. Ay, çok... Evet arkadaşlar, çok yoruldum. Ay, ne? Bu ne? Yastık geldi. Ay. Arkadaşlar çok rahat. Ay. Ya, ayak düştü, bir dakika. Evet arkadaşlar. Kalktım, çok rahattım. Şimdi arkadaşlar.
Of. Şimdi bu kağıt var ya arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi bakın. Şimdi bu kağıt, evet arkadaşlar, kamerada bir sorun oldu. Oh, bu kağıttı. Şimdi böyle yapacağım. Bakın arkadaşlar. İçinden bilmiyorum neler çıkacak. Belki para, belki kağıt, belki yapıştırıcı. Kim bilir. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi katlıyorum. Şimdi. Şimdi bakın arkadaşlar. Evet. Şimdi bir dakika arkadaşlar, kağıda bir şey yapışmış. Değil miydin? Evet arkadaşlar. Ay, arkadaşlar kamera şey oldu. Döküntüsü oldu. Şimdi arkadaşlar. <laughs> Şimdi bu kağıdı katlıyoruz. Katlıyoruz. Kağıt. Şimdi şunu şöyle koyuyoruz. Şimdi şunu böyle koyuyoruz. Şimdi bunu böyle koyuyoruz ve bom.